All Star sezonuna damga vuran ikili Sude Burcu ve Mert Öcal kavuştu. Geçtiğimiz hafta yarışmadan elenen güzel yarışmacı sosyal medya hesabından sevgilisi Mert Öcal ile pozunu paylaştı. Olaylı ilişkide Makbule Şakalakoğlu'nun da dahil olduğu aşk üçgeni iddiaları çok konuşulmuştu. Yarışmaya damga vuran Sude Burcu ve Mert Öcal'dan paylaşımlar peş peşe geldi. Geçtiğimiz elemede halktan en düşük S M S alarak adaya veda Sude Burcu, aşkına kavuştu. İkilinin ilişkileri yarışmanın All Star sezonuna adeta damga vurmuştu. Nisa Bölükbaşı'nın iddialarıyla gündeme gelen Makbule Şakalakoğlu'nun dahil olduğu aşk üçgeninde tüm söylentileri görmezden gelerek aşklarını yaşayan Sude Burcu ve Mert Öcal dosta düşmana aşklarını haykırırcasına poz verdi. Bu iddialara karşın iki isim aşklarını yarışma süresince de devam ettirdi. Öyle ki, Mert Öcal, milyonların gözleri önünde karşı takımda olan Sude Burcu'nun sevgililer gününü bile kutladı. Sude Burcu'nun son eleme konseyinde Hikmet, Berkan ve Ayşe ile çıktığı S M S oylamasında elenmesi ise sevenlerini oldukça üzmüştü. Ancak Burcu, yarışma sonrası soluğu sevgilisi Mert Öcal'ın yanı başında aldı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Görüşmek üzere.